Minecraft ama Samet ölünce Hasan bebek oluyor. Bu videoda ben ölmeye çalışacağım. Hasan da pro oyuncu beni korumaya çalışacak. Eğer ölürsem turu ben kazanıyorum ve birbirinden farklı mükemmel eşyalar kazanacağım. Videonun sonunda bir vs bir atacağız. V S'yi kim kazanır yoruma yazın. Böyle videoları seviyorsan ve daha fazla istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi pro oyuncu ben ve Hasan varız. Arkamızda da mekanlar var. Hasan burada ne yapacağız biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar buradaki oyunumuz şu şekilde. Ben kaçacağım ve ölmeye çalışacağım. Hasan da pro oyuncu da beni tutmaya ve öldürtmemeye çalışacaklar. Tabii ki de kaçarken iksir kullanacağım ve hızım olacak. Eğer ki üç dakika içerisinde ölmeyi başarırsam birinci turu ben kazanıyorum. Ve buradan istediğim ödülleri alabiliyorum. Mükemmel kılıçlar, zırhlar, kalkanlar, özel eşyalar, bir sürü şey var. Yemek falan hepsini alabiliyorum. Ama eğer ki ölemezsem Hasan'la pro oyuncu beni korursa onlar eşya alıyor. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Aa, yo.
Bu arada Hasan ben kazanırsam sen bebeğe dönüşüyorsun, haberin olsun.
Ne? Yok abi, anlaşılmayan bir şey var.
Bebe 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 Hasan bebe.
Anlaşılmayan bir şey var.
Vallahi o zaman üç, iki, bir başla.
Hayır. Dur abi dur dur.
Başla başla başla, süreyi başlattım, süreyi başlattım. Evet arkadaşlar şu an <laughs> bayağı bir farkı açtım. Nasıl ölebiliriz? Bir. Boğularak ölebiliriz. Tamam. Hasan'la pro oyuncu beni durduramayacak. Şöyle boğulacağım. Tamam tamam tamam, gelemiyor. Lan Hasan. Bırak lan. Bırak lan. Bırak lan. <laughs> Ha baba baba baba. Oha lan canım gitmiyor.
Suda on saniyeden fazla duramazsın.
Ya bırak lan, kendine kural mı koyuyorsun? Öyle bir şey yok.
E abi ama böyle bir şey de yok yani. Sen full denizde ilerleyemezsin ki.
Var. Var, ilerliyorum ha, ölüyorum. Aa, kazanacağım kazanacağım.
Yok abi böyle bir şey yok bu arada. Ben saymıyorum şu anda bu roundu.
Var var var. Oğlum bir sürü eşyam var. Bana ne, kullan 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 kullan.
Abi yok böyle bir şey. Abi denizin içinde hiçbir işe yaramıyor.
Yeah! Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi o zaman yoruma şunu alalım.
Hayır.
Hasan ağlama. Evet yorumlara bak Hasan ne yazıyor bak. Hasan ağlama yazıyorlar.
Abi yürü git ya. Yürü, oynamıyorum ben, yürü ya.
Aa, İlk önce kılıç alıyorum. Güzel bir kılıç gelsin inşallah. Hop. Uy, elmas kılıç geldi. Evet arkadaşlar bu kılıçların şöyle bir özelliği var. Gördüğünüz gibi. Vaya, vaya, vaya. Adı keçi gibi kullanabiliyoruz. Ya daha güzel kılıçlar vardı ya. Bir daha kılıç alacağım. Neyse bu eşyamızı şöyle koyalım. Hasan ağlayacak mısın? Oynamaya devam mı edelim? Ne diyorsun?
Ağlıyorum abi, tamam mı?
O zaman ağla.
Oynamıyorum ben.
Ağlaman bitince gel. Şuraya git ağla. Şuraya, şurada. Şuraya bak. Bak şurada ağla, şurada.
Çok komik.
<laughs> Git Efekan, ağlaman bitince gel.
Çok komik.
Evet ağla orada. Evet ağla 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 ağla.
<laughs> Abi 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 boyuma bak.
Ha boyun mu küçüldü? Dur.
Ya al işte ya.
Dur dur. <laughs> Dur dur bakayım bakayım. Ana bebe oldunuz lan. Oğlum adam olacağınız Samet Parlak dev olacak, siz bebe olacaksınız.
Ya yürü git ya.
Hasan başlıyorum yeni rounda, başlıyorum, hazır mısın?
Abi bak suyun içinde on saniyeden fazla kalamazsın.
Yo kalırım ama bu sefer başka bir şey yapacağım. Aklımda başka bir taktik var şu an. Uzaklaş uzaklaş biraz uzaklaş. Uzaklaş, attım mı iksiri başlar süre. Uzaklaşsana. Uzaklaş.
Uzakım, uzakım.
Uzaklaş. Hasan bu yıl başında sana özel bir hediye aldım.
Ne aldın Samet abi? Hadi hemen açayım.
Oley! Bu peluş harika.
Evet, beğeneceğini biliyordum. Ona sımsıkı sarıl ve yumuşacık dokusunu hisset. İstersen beraber de uyuyabilirsin.
Çok teşekkürler Samet abi. Bu peluş da yılbaşı gecesi çok daha özel ve güzel olacak.
Evet arkadaşlar, siz de sevdiklerinize bu peluşlardan hediye edin. Ve yeni yıla daha mutlu girin. samet parlak nokta com nokta tr adresinde hemen keşfet.
Sakın!
Başladı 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 başladı. Evet arkadaşlar, şimdi aklımda mükemmel taktik var. Hop, buradan şöyle bir dağa tırmansak. Hu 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 hu. Lan kim tuttu beni? Bırakın beni. Bırakın. Şöyle şöyle. Lan oğlum ne vuruyorsun lan? Eyvallah Hasan, canım gidiyor. Vurduğun için sağ ol.
Pro oyuncu.
<laughs> Ah, ah!
Heh.
Oğlum diyor benim canım niye bu kadar hızlı doluyor ya?
Oyuncu yukarı çıkmasın, yukarı çıkmasın, yukarı çıkmasın, yukarı çıkmasın.
Uh, uh çok iyi atladım.
Yukarı çıkmasın.
Çok iyi atladım.
Zaten benden iyi oynuyor buraya.
<laughs> Proyuz oğlum.
Çek, çek, çek. Çek.
Oo! Öl lan.
Ya pro oyuncu oynayacağın oyunu ben.
Yeah!
Oynayacağın oyunu ben ya. Ya yürü git ya, adam akıllı oynasana şu ya.
<laughs> Kazandım kazandım. İki oldu, iki oldu. Hasan bin iki olacak videonun sonunda. Ben bir tane daha kılıç alacağım.
Abi bu arada üç üç dakika çok fazlaymış ya.
Çek oğlum, çek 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 çek. İstersen iki dakika yapalım Hasan, ağlayacaksan.
Yapalım.
Tamam iki dakika olsun hadi, ağlama. Şöyle kılıç da alıyorum. Oo! Netherite guruk guruk guruk.
Yapalım.
Şöyle bir deneme yapalım.
Yürü git.
Şöyle cellat denemesi.
Yürü git.
Gel lan. Gel lan. Gel Hasan, deneme yapacağız ya. Nereye kaçıyorsunuz?
Abi sen beni bir görürsen deneme yaparsın.
Gel bir pro oyuncu gel, <laughs> deneme yapacağız. Bakacağım kaç vuruyor.
Sen kime deneme yapıyorsun lan?
Oo! Oo! Güzel arkadaşlar, beğendik. <laughs> Omzuma geliyor ya, şuna bakın. Tıfıl. Hazır mısın tıfıl? O zaman üç, iki, bir.
Hadi.
Aa! Bu sefer bu tarafa gideceğim arkadaşlar. Lan süren bir buçuk dakika düşmüş. Oğlum iki dakika dedik, bir buçuk yapmışsınız lan.
Abi bloğu zıplayamıyorum. Vallahi abi bu çok kötü. Bloğu zıplayamıyorum.
Burada köye geldim arkadaşlar. Şimdi köyde... Ulan Hasan ne ara geldin? He Hasan zıplayamıyorsun ama senin eşyaların var. Bana ne? Uf.
Abi yürü git. Burası neresi? Gel buraya, gel buraya.
Golem yok mu ya? Golem golem nerede abi? Köy var, golem yok.
Efekan, oğlum gel buraya.
Aha buldum. Golem buldum. Son otuz saniye. Golem! Selamünaleyküm. Vursana lan. Golem! Vur bana! Oğlum bu niye vurmuyor bana ya?
<laughs>
Ya oğlum böyle saçmalık olamaz ya. Hayır! Hayır!
Ya.
Son yirmi saniye.
Aa!
Oğlum süre dondu. <laughs> Süre dondu, süre dondu.
Hayır hayır hayır, bitti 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 şu anda bitti.
Tamam ya, pes ediyorum, bu roundu kazanamadım. Golem de vurmuyor ki abi. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Hasan nasıl böyle bir şey olabilir mi Minecraft'ta?
Ya olabilir abi. Golem bazen insan canlısı olabiliyor yani.
Ha izlem canlısı. Para mı verdin lan goleme, doğru söyle. Minik Hasan.
Verdim lan. Ne yapacağım verdim, ne yapacağım?
Küçük Hasan.
Ne yapacağım verdim verdim.
Allah Allah. Hadi Hasan al eşyanı, ne yapıyorsun? Ne alacaksın? Zırh mı kılıç mı?
Bir saniye bir saniye. Özel eşyalar mı alsam, özel güç mü alsam, özel eşyalar.
Tıfıl.
Bu.
Ne o? Özel eşya. Ne çıktı?
İşte.
Ne yarıyor? Buranın sana. Oo! Yumruk eşyası. Kullan bakayım.
Oo, yeri deliyor. Tamam kal orada. Kal orada. Tamam güzel.
Ben ne yapacağım bununla?
Hasan sen onunla oynarsın artık. <laughs> Yine dandik bir şey çıktı Hasan'a ya. <laughs> Gençler hazır mısınız? Başlıyoruz yeni tura. üç, iki, bir, başla! Evet iksirimi aldım, başlıyorum arkadaşlar. Bu sefer bu tarafa doğru gideceğim. Hop hop hop. Bakalım ormanda ne varmış. Ormanlar fidana, fidanlar ağaçta, ağaçlar Hasan'a. Şu arkaya gidelim. Arkaya gidelim.
Ya abi zıplayamıyorum. Ben bir daha var ya, ben bir daha bu videoya gelirsem.
Evet arkadaşlar şu an gizli bir yere girdim. Hasan benim yolumu kaybetti kesin.
Neredesin?
Aa! Evet burada beni hayatta bulamadı arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Şurada şöyle yapacağım. Evet. <laughs>
<laughs>
Lan nasıl buldun oğlum? Nasıl buldun lan?
Ben bulurum abi.
Hile hile kesin hile, yemin ediyorum. İmkansız beni orada bulman. İmkansız. <laughs> Oğlum korktum lan oraya açınca. <laughs>
Abi bak vallahi bak ben bu videodan çekip gideceğim he.
Oh! Niye? <laughs> Allah.
Abi yürümek çok zor. Yürümek sen var ya.
Oğlum süreyi çok azalttınız lan. Ölemiyorum ki abi.
Arkanda.
otuz saniyede ben nasıl öleceğim? Biyom değiştirelim. Bu ne lan dandik biyom.
Abi mesela ağacın üstüne çıkıp aşağı atlayabilirsin yani.
Oha ağacın üstüne nasıl çıkayım?
Abi var ya yapraklar var ya.
Aa bu yapraklardan çıkılıyor mu?
Zaten bitti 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 bitti.
Of ya. Of. Of. Oğlum görürsün lan.
Abi.
Bu sefer bir taktik yapacağım. Al.
Şimdi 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 şimdi.
Kılıcın yok oğlum, kılıcın. Ne çıktı?
Al işte ne çıktı? Eldiven çıktı. Eldiven çıktı. Eldiven çıktı.
Vurma bak, vurma.
Eldiven çıktı.
Vurma çekerim ha. Çekerim emaneti. Anladın mı? Gel buraya gel.
Abi bak vallahi ben istifa edeceğim. En sonunda istifa edeceğim ben bu videoda.
<laughs> Bak pro oyuncuya çok güzel bir kılıç çıktı. Bakayım. Çekil yap bakayım. Keko kılıcı oğlum bu. <laughs>
Hayır lan. Hayır.
Oha.
Oğlum.
<laughs> Hasan bayıldı.
Aa, hocam hiç var hiç.
Hasan bayıldı. Arkadaşlar videonun sonunda V S'yi Samet Parlak kazanır diyenler like atsın. Hasan kazanır diyenler abone olsun. Pro oyuncu kazanır diyenler yorum atsın. Hepsine bakacağız yorumlara. Oo, popop. Oğlum pro oyuncu kaşınma bak, kaşınma. Kaşınma, çekerim emaneti ha. Çekerim emaneti. Gel lan gel.
Abi yalnız bir şey diyeceğim.
Oo!
Ben bu fight'ta yokum. Bay bay.
Tamam. <laughs> Pro oyuncunun işini bitirdim. Tamam arkadaşlar hadi yeni rounda geçelim. Hasan eşyalarınızı ayarlayın siz. Ben bir çişe gidip geliyorum, bekleyin.
Tamam.
Lan burada biri vardı. Aa Gürkan buraya gel. Gürkan, Gürkan buraya gel. Gürkan buraya gel. Acil yardım lazım, acil. Ya iki rounddur yeniliyorum, bana e, ölecek eşya lazım. Kendimi öldürmem lazım.
Evet, evet ben şimdi sana gerekli her şeyi vereceğim.
Ver ver ver.
Ama bunları kullanırsan anlarlar.
Hayır anlamaz ya, gizlice hemen. Yani anlasın, bir şey olmaz. Ben kullanabilirim yani.
Yerle, şöyle yere tuzak koyayım istiyorsan.
Yerden bulmuşumdur belki.
Bak şu şekilde.
Ha olur olur olur.
Basarsın patlarsın.
Tamam nereye koyacaksın?
Bir dahaki tur bu tarafa gel. Bu ağacın oraya. Ağacın oraya yerleştireceğim.
Bu ağacın, a, tamam ağacın arkasında, ağacın arkasında. Ama bol yerleştir, tamam öleyim, tamam mı?
Bolca bolca koyacağım.
Tamam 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 tamam. Arkadaşlar sakın hile yaptığımı söylemeyin ha, aramızda. Hasan'la Pro oyuncunun haberi yok. Şimdi oraya gidip öleceğim ve turu ben kazanacağım. Rahatladım be Hasan, ishal olmuşum biliyor musun?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen de mi işiyorsun lan?
Yok.
Sen de mi işiyorsun lan?
Abi işemek işiyorum ya. Ya abi ya.
Ben de cırcır olmuşum Hasan, kokusu geldi mi?
<laughs>
Lan ne yapayım, mideyi bozmuşum ya. <laughs>
Abi kalk kalk git abi. Çek, video çekmiyoruz, yürü hastaneye. Hastaneye yürü.
Ya ne hastanesi ya?
Hadi başlıyoruz mu?
Başlıyoruz. üç, iki, bir, başladı. Evet, süremizi başlatıyoruz. Şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Haksızlık var.
Ne haksızlığı, ne haksızlığı. Kaç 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 Samet, kaç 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 kaç.
Bilmiyorum.
Evet, hemen şöyle yönümüzü değiştiriyoruz. Lan o kim lan beni tutan? O kim, oltayı çek. Bir sağ yapıyoruz, bir sol. Bir sağ bir sol. Evet, sağ sol sağ sol sağ sol. Vah! Lan! Lan! Yeah! <laughs> Aa, kazandı kazan.
Oldu.
Hasan ağlama.
Abi sen hile yaptın bak, sen, sen, sen orada T N T olduğunu nereden biliyordun? Sen orada T N T olduğunu nereden biliyordun?
Oğlum ben bilmiyordum.
Sen orada T N T olduğunu nereden biliyordun?
Gidiyor. Gidiyordum. Gidiyordum, şansıma geldi. Kaskıma bak, kaskıma. Mükemmel. Mükemmel kask.
E tamam peki bir şey diyeceğim. Peki ben orada şey yaptım, su koydum, sen nasıl öldün?
Ya bilmiyorum ki Hasan, öldüm yani sonuçta, fazla tartışmaya gerek yok.
Her türlü bir hile var ama neyse.
Ya, hile olmaz bizde Hasan, biliyorsun, hile kullanmayız yani. Bu ne oğlum, görünmez olduk lan. Hah geldi. Tamam tamam, geri geldik.
Heh geldik şükür.
Evet, yeni rounda başlıyoruz mu? Ama, ama, ama.
Bir saniye evet.
Yoksa ağlayacak mısınız? Biraz ağla istiyorsan geç şuraya.
Yok.
Geç ağla.
Aa, abi anlamıyorum artık yeter ya, Allah Allah.
Başladım. Allah Allah, hızımızı aldık arkadaşlar. Yakalayamaz ki bura oyun. Oğlum niye? Lan! Bu kadar ya, oo, bu kadar olmaz, bu kadar olmaz.
Hayır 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 hayır.
Bu kadar çok koydunuz, çok koydunuz. Çok soktun.
Öyle bir şey yok. İstediğim, istediğim kadar koyarım.
Çok soktun. Oğlum sen kreatifte misin? Bu ne lan?
Hayır.
Aha aha, kaçtım kaçtım kaçtım. Evet, şimdi Samet Parlak böyle arkadan gizli kaçacak arkadaşlar. Gizli kaçış yerimiz burası. Oğlum buralarda bir lav yok mu ya? Şöyle bir sağ bir sol. Lan! Ya hayır ya, şunu oğlum. Oo, bu kadar koymayın ya. Alo, nasıl çıkacağım ben buradan? Yeter lan.
Çıkamayacaksın işte.
Az koyun <laughs> oğlum, hapishane gibi. Görürsün lan, çıkacağım.
Abi çıkmayacaksın buradan.
Çıkacağım lan.
Hayır. Vallahi görünmez oldun. Oynamam. Allah çarpsın oynamam.
Yeah! Çıktım. Çıktım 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 çıktım.
Hayır. Ay bak Spectator'ı açtım gördün.
Çıktım. Son on altı saniye. Son on altı saniye.
Gördün bak Spectator'ı açtım.
Aaaa! Nerede nereden çıktım?
Vallahi billahi oynamam.
Dur, on tane bloğum var, şöyle atlayabilirim. üç, iki, bir. Aa! Hayır be, hayır ama.
Lan kazandık lan. Kazandık. Bak bak seyir yaptım bak.
Hayır ya.
Orada orada Spectator'ı açtım. Vallahi billahi bak bir daha oynamam bak.
Ya ya öyle yapmadım.
Abi gördün.
Al tamam kazandın ya, al eşyanı al. Şey yasak, örümcek ağı yasak bir daha. Yasak.
Aa yasak masak değil.
Bana lan, yürüyemiyorum.
Abi yok ya. Oyunun kuralları bu. Sen niye alıyorsun her zaman?
Ne geldi? Oo. Lan sen şey mi oldun? Bizans kahramanı. Bizans askeri olmuşsun. Lan niye geldin oğlum sen?
Giydiğiniz zırhların geri kalan setlerini tamamlamaya geldim.
Ha.
Ver bakalım. Oo, benimki şu.
Tamam benimki bu.
Ne?
Benimki şu kral.
Pink, Pink Winget.
Uy. Arkadaşlar zırhıma bakın. Oo, kırmızı uyumlu ama domuza benziyor bu. Yani Hasan'a benziyor, bakayım.
Bak bak bana bir de domuz da var ya. Var ya.
Aa, Hasan vur bakayım, canım gitmiyor lan.
E, elinle vurdum vurduğum şey olabilir mi canım?
Aa, Oğlum sana o balta mı çıkmıştı? Hileci. Sen nereden aldın?
Evet.
Nereden aldın? Hile yaptın.
Dı.
Ne zaman çıktı?
Dı. Daha demin.
Yalancıyı.
Öpsünler.
Yalan söylüyorsan seni öpsünler Hasan, tamam mı?
Öpsün bak. Öpsünler. Ama kız mı erkek mi?
Beni kızlar öpsün Hasan, sen öpme.
Abi, abicim benimkini vermedin.
Hasan adamlara veriyorlarmış, o yüzden sana gerek yok. Kafaya bakalım. <laughs> Arkadaşlar şu Hasan'ın kafaya bakın. üç iki bir başladım.
Anne çok gecikiyor.
Saniye. Şöyle yapalım. Yes. Tamam, burada beni tutamazlar. Allah Allah.
Vallahi billahi bu su, sulu olunca çok kötü oluyor bak.
<laughs> Oğlum bana lan, siz de örümcek ağı yaptınız sürekli. Siz yaparsanız öyle, ben de böyle yaparım hadi.
Eee?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aynı şey değil diyorum, adam anlamıyor bak.
Ağla ağla Hasan ağla. Hadi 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 hadi. <laughs> Ender gözü de mi işe yaramıyor? <laughs>
Yaramıyor işte, yaramıyor. Tamam ben, ben saldım abi, oynamıyorum bu arada. Ben, sen hep böyle suyun içinde olursan ben daha hiç oynamam.
Ağla.
Bu kadar söyleyeyim.
Ağla. Yes be, taktik bulun oğlum. Taktik bulun. Kayıkla gel, bana ne? Sana ağlama. Özel güçler varmış. Özel güçler iki. Burada yemekler var. Ee, özel eşyalar. Özel eşya alıyorum arkadaşlar. <gasps> Wow! Gel lan buraya. <laughs> Çok iyi, tamam, güzel eşya çıktı. Sesim geliyor mu?
Evet.
Ya duyamıyorum.
Yalan konuşma.
Kandırdım Naz yarim sonunda çılgın sözlerle. Evet. Ya bak şunu koyup durmayın lan. Şunu koyup durmayın, aynı şey yapıyorsunuz. Bak Hasan bak, yok olurum birden.
Lan.
Birden yok olurum bak. Bu kadar çok koyma.
Öyle, öyle bir şey yaparsan var ya vallahi billahi oynamam.
<laughs> Hasan bak birden yok olurum. Böyle bu kadar koy. Oğlum <laughs> hile hile.
Kiminle lan? Kiminle?
<laughs> Oğlum hile modundan çek uçuyor. Uçuyorsun lan.
Uçmuyorum abi. Uçmuyorum, uçmuyorum. O sana öyle gelmiş.
Uçuyorsun bak. Gökten T N T düşer bak. Ben duam bak. Dualarım şeydir benim. Gökten anvil düşer bak. Görüyor musun bak, gökten su yağıyor. Hasan! Allah'ım gökten göz, yüzüme anvil düşürür müsün Allah'ım? Allah'ım T N T patlasın, lav dökülsün. Yes! Hayırdır lan?
Vallahi bak sen öyle yapıyorsun var ya. Yok abi tamam oynamıyorum ben, yeter.
Özel güç alıyorum.
Yok tamam hadi hadi hadi.
Oo, skill book. Skill book'um var. Learn diyelim. Oo, skill öğrendik arkadaşlar. Bu ne yarıyor?
Düşman yaratıklar için geçerli. Oyuncular için bir işe yaramıyor. Yani bir
Püh, Allah belanı yani. Be beleş boşuna aldık yani. Püh, Allah sana bela vermeye. Koyacağın şey Gürkan senin ben var ya. Püh, Allah sana bela vermeye. Dun durun durun dururururun. Aa! Proncu siz atın, ben kral olduğum için bence ben sonra atayım. İki üç çıktı meydane. İkisi de birbirinden haydane. Sol tarafta Junior Hasan, sağ tarafta Pro oyuncu. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Junior Hasan son sözlerini alalım.
Bir saniye. Bir saniye. Lütfen.
Evet, bir saniye dedi. Pro oyuncu senin son sözlerini alalım. Ha, alanlarda mı kaldın? Altın günü mü yaptınız?
Abi ne diyorsunuz abi?
Lan ne alaka oğlum ya? Hasan bu, bu, bu saçmaladı. Hazır mısın Hasan?
Evet.
üç iki bir fight! Oo, Hasan'ın eşyalara bak. O ne oğlum, döne döne gidiyor. Pro oyuncuya bakın. Oo Hasan.
Ulan var ya ben sana gibi.
O bir şey diyeceğim. Gürkan Bey, Hasan altın elma yemiş.
Heh. Ee.
Altın elması var mıydı Hasan'ın ya?
O çıktı bana çünkü. Evet. Öldürdüm.
Oo.
Gürkan Bey bu hile mi yaptı?
Work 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 work
Hile mi yaptı? Altın elması var mıydı? Bunun altın elması var mıydı? Kontrol eder misiniz?
Hayır, bence yoktu.
work work work.
Kontrol eder misiniz?
Üstümü arayabilirsiniz. Üstümde vallahi de billahi de altın elma yoktur.
Evet, senin üstünde altın elma var ama kamera kayıtlarına göre altın elmayı almamışsın.
Vallahi vallahi billahi üstümde altın elma yok la.
Lan hileci. Elma canını al şunu. Normal cana geç. Normal canına vs atacağız. Ya da bana da elma ver.
Geçtim.
Bana da elma ver. Bana da elma ver. Altın elma ver bana. Pro oyuncu intikamını alacağım, merak etme evladım.
Bu ben bunu bak bir şey diyeceğim. Durdurdum. Durdurdum. Durdurdum.
Aa! Lan niye kaçtın lan?
Ee, Gürkan Bey, Gürkan Bey gördüğünüz gibi pro oyuncu yardım ediyordu.
Niye kaçtın?
Pro oyuncunun e, bu alandan çıkmasını istiyorum.
Oğlum Hasan niye görünmez oldun lan?
Başla.
Gel gel. Yes. Oh, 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 oh. Gel lan. Gel buraya.
Abi bir şey diyeceğim. Oynayamıyorum şu anda.
Gel buraya, <laughs> gel gel gel.
Hareket edemiyorum. Vallahi dur dur dur.
<laughs> Yendim yendim Gürkan Bey.
Dur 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 hareket edemiyorum.
Oğlum sen ne görünmez kaçıyorsun lan?
Yaşıyorum.
Oğlum o, o kaçtı.
Yaşıyorum abi, ne yenmesi?
A- alandan çıktı. Oğlum bir tane altın mı var lan bende?
Ay bak bu çok O P, bu çok O P ya.
Ya o Gürkan Bey hile yapıyor.
Bu çok O P. Bu çok O P ya, bu çok O P.
Aferin pro oyuncu, aferin. Oh, oh. Hayır!
Aa!
Kreatif, kreatife geçiyorsun lan sürekli.
Aa!
Sürekli kreatife geçiyor Gürkan Bey. Gürkan Bey şunun
Yo.
Turun kazananı Samet oluyor bu turun kazananı.
kreatifini alın ya.
Ya bir yere git lan.
<laughs> Yes be, ben kazandım.
Ulan. Ulan.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Ne yapıyorsun?
Aa, savaş demiştim.
Lan! Lan!
Bunu siz istediniz. Hepiniz hile yaptınız. Hepiniz benim kaybetmemi istediniz ama ben kaybetmedim, tamam mı? Ben en masum kazanan, en masum yarışan bendim, tamam mı?
Hasan buna kim inanır biliyor musun? Kadir inanır.
Hadi aynen aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için bu seriyi seviyorsanız like atın, abone olun. Biz de daha fazla çekelim. Sol tarafta yeni video geçiyoruz. Orada görüşürüz. Tıkla gel kanka. Hadi bay bay.
Bay bay.